Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Eylül 2023. Burası Muğla Milas Kazıklı köyünde bir bölge. Buradan arıcı arkadaşlarla beraber balığa geldik. Hava değişimi yapmak için. Kısmet olursa sabahleyin balığa çıkacağız. Hazırlıklarımızı yaptık. Musa kolay gelsin. Şu video çekiyorum. Bayağı gelene kadar en az 7-8 tane dükkanda durduk. Malzeme aldık. Bitmiyor malzemeler. Siparişleri. İçerisi ağzına kadar dolu. Bakalım. Burada levrek olduğu söylendi. Osman orada. Yani daha yeni geldik. Sabah akşamleyin bir bakacağız. Bir de sabahleyin erkenden güneş doğmadan saat 4 gibi dışarı çıkacağız. Güzel bir yer. Hoşuma gitti benim burası. Şöyle sizinle paylaşayım istedim. Çok güzel bir yer. Evet. Hepinize iyi günler diliyorum. Evet, şu anda saat 04.30. Tekneye doğru malzemelerimizi götürdük. Arabamızı buraya koyduk. Buradan bir yarım saat 45 dakika ileri doğru açılıp orada kısmet olursa levrek avlayacağız bugün. Teknemiz orada. Gökyüzünde acayip ışık var. Yıldız var. 9 kişi grup var burada. Biz 3 kişiyiz. Bu tekneyle gideceğiz. Haydi bakalım. Evet, şu anda açılmaya başladık. Saat 04.45. Öyle.
Sokaklara dar geçilmez. Sokaklara dar geçilmez. Hakim hanımın kardeşleri birbirinden seçilmez.